Dua beni korudu. Arkadaşlar bu arada yeni Brawl Pass'i aldım. Onun da videosu gelecek. Ve bomba demin şu bakkal kırıldı. Tekrar yapıldı. Yine bakkal kırıldı arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar üst üste bomba düşüyor. Eğer ki burası kırılır, eğer ki bizim ev kırılırsa. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün bir dışarıda video gelmesini istiyorsanız like atın ve bugün kestaneyi besleyeceğiz arkadaşlar. Eğer ki rüzgar müsait olursa arkadaşlar kestaneyi besleyeceğiz rüzgarla. Lan yine düştü. Oo, bu sefer çok güzel. Lan yine o çok güzel bombadan geldi. Oh. Lan evin camını tarıyorlar lan. Silah şey sesi geldi.